Ho ho ho. <clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün sizlerle Sitckman Party oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunu çok önerdiniz bize. Biz de bu oyunu oynayacağız arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu an şimdi dur, ellemeyin ellemeyin. Şimdi sayı seçeceğiz. İlk önce kim dokunuyor?
Ben.
Ben hangi rengim?
Sen mavisin, Efe yeşil, ben de kırmızı.
Tamam. Bir dakika. Tam dokunun siz. Kaç çıkacak söyleyin.
Şimdi Efe bas.
Dokun. Kaç çıktı?
Efe yedi çıktı. Şimdi ben de sıra.
Tamam.
Bana dört çıktı. Sıra sende.
Bana.
Sana da beş.
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar. İlk başta kim başlıyor?
Efecan.
Efecan. Kaç çıktı Efe? sekiz mi?
Evet.
Tamam bakalım. yedi, altı, yedi, sekiz. Tamam.
Arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın sakın.
Bende mi sıra?
Evet. Ben birinci oldum.
Bana kaç çıktı? altı mı?
dokuz galiba.
bir, iki, üç, dört. Ula bu ne oldu? Ha.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
dokuz çıktı, tamam.
Sıra bende arkadaşlar. Evet basıyorum. beş. bir, iki, üç, dört, beş. Evet arkadaşlar, oyun tank oyunu.
beş çıktı, evet. Tank oyunu.
Mini tank. Başlıyoruz arkadaşlar.
Oo.
Evet, Efe'yi öldürdüm.
Ben küçük bir tank oldum, neyse.
Ulan arkadaşlar.
Ve birinci benim. Kazanan.
Basamadım. O yüzden beni vurdu.
Ha ha ha. Şimdi arkadaşlar. İlk ben kazandığım için ben seçiyorum. Kaç?
dokuz.
dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
dokuz. Sıra bende. Şimdi Efe'yi mi patlatsam abimi mi? Bence ben abimi patlatacağım.
Öyle bir şey yok da neyse.
Çat! Uçaklarla bombaları gönderdim arkadaşlar.
Hayır ya.
Basıyorum, kaç çıkacak? on çıktı arkadaşlar. dört, beş, altı, yedi. Hayır, kutuyu alamadım. Git.
Şimdi sıra kimde?
Efecan'da.
Efe sıra sende, hadi bakalım.
Bir şey alamadın ki sen. Sırıncı oldun ya.
Şimdi bakalım Efe dört mü çıktı?
dört çıktı. bir, iki, üç, dört.
Efe sana kaç çıkmış?
Kutuyu kazanamadı Efecan. Şimdi tavuk yakalamacı oynayacağız arkadaşlar.
Kazanamadın.
Başlasın tavuk yakalamaca oyunu.
Bana getir Efe buradan bak.
Hayır ona götürme Efe, kendine götür.
<clears throat>
Tamam tamam.
Bana getirin, bana bana.
Da tavuk kaçı.
O seni kandırıyor Efecan.
Efe para getireceğim ben sana.
Hayır Efe kandırıyor seni.
<clears throat>
Kımdı seni. Getirmeyeceğim.
Kandırma Efecan'ı.
Şöyle.
Tavuk Tavuğunu alırım.
Tavuklar kaç tane?
Kıt kıt kıdak.
<laughs>
Efe tavuklar niye kaçırıyor?
Efe neden kaçıyor tavuklara? Bir de kaçmasınlar.
Kaçmayın.
Bak beni rahatsız edirler.
<laughs> Beni de.
Girme lan Efe.
<laughs>
Ve kim kazanacak? Ben kazandım arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi.
Haksızlıklar ya. Efe bana niye getirmedin?
Hayır.
Ama sana getirseydim sefer de sen kazanacaksın.
Değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, şu an kim?
Hı?
Ben de sıra.
Kırmızı oyuncu. Bakalım.
Buradan vurabilir miyim acaba Efecan'ı?
Arkanda biri var, o kim? O kim?
Tam isabetlemem lazım arkadaşlar.
Tamam tamam.
Çat. Vurdum arkadaşlar. Tam isabet. Bastım iki çıktı. Bir iki.
Hı, sizi öldüreceğim.
Şimdi arkadaşlar.
Galiba abime kit çıktı. Basıp canını fulllayabilir.
Bu anda ne var? Uzaylı nedir?
Hı.
Uzaylı yer değiştirebilirsen. Ya benle ya da Efe ile değiştirilebilirsin.
Ben de buraya değiştireceğim o zaman.
Engini. Engini.
Hayır değiştiremiyorsun. Ya benim ya da Efe'nin.
En Engini.
Tabi ben kendime yer değiştiririm.
Hayır yapamıyorsun. Ya ben...
Tamam o zaman ben bunu durduramıyor muyum?
Hayır.
Tamam o zaman seninle yer
Bastığın için.
Engine.
değiştirelim.
Engine.
Benden niye değiştirsen ya?
Geçin.
Efe Engin'le yer değiştirdik şu an arkadaşlar. Bakalım.
Sıra kimde bakalım? Efecan'da. Bas bakayım. Sen zırıncı oldun, bir şey yok.
Sana bir şey vermediler.
Bir ve Efe patladı. Efecan canı çok az kaldı, ölecek.
Canı azaldı. Öleceksin.
Şimdi zombiyi abimin üstüne fırlatacağım. Vaa! Açın.
Bana gelmesin sana.
Aha abim zombi oldu.
Gel gel Engin'i kovalayacağım.
Gelirler. Geldiler ya. Beni niye yakaladın abi ya?
Isırdım.
Efecan kazandı ya. Efecan kazandı.
Evet.
Dikkat ol, abim seni bitirmesin işini.
Aa, roket gelmiş.
Ez onu, ez onu. Aferin. Canı azaldı.
Lan ben ölüyorum.
on çıktı.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
Neredesin? Engin?
sekiz, dokuz, on.
dokuz, on.
Efecan bana yaklaştı.
Sıra bende. Evet arkadaşlar, ben zırıncı oldum. Bastım. sekiz çıktı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kupayı ben alacağım.
Evet, sıra bende. Peki bende şöyle bir şey vardı arkadaşlar. Bende cam vardı.
Hayır, canını fulledi.
Öldüreceğim şimdi seni.
dört, bir, iki, üç, dört.
Ve uçak aldı. İnşallah beni patlatmaz.
Ben, ben seni öldüreceğim.
Aha!
Patlatıyor ama.
Pasta yapmaca. Ben bu oyunda çok iyiyim.
Bu nasıl oluyor?
Ne? Pastaları birbirlerine yapıştırırsan.
Ha, vurursan böyle, tamam tamam.
Vurup birbirlerine yapıştırırsan.
Benim o.
Efe çekil.
Çıkın buradan. Ben kazandım.
Abim kazandı.
Ben de seni beraber, sen de beraber kırıyor.
Ben kazandım. Bu ne reklam ya?
Arkadaşlar bu reklamda çıkmasa iyi olur da reklamlar geliyor. Neyse.
Neyse.
Abim kazandı galiba, ben de ikinci oldum. Bakalım.
Evet.
Evet, ben de ikinci olmuşum.
Birinci benim.
Ben?
Benim uçağım vardı.
Uçağı ben de patlatma. Ama abim de iki tane.
Abi yeşilli kim?
Ne?
Yeşilli. Aa, iki tane.
Canım.
Efe.
Engin, Engin.
Efe'yi vur Efe.
Kırmızı nerede?
Kırmızı yoktur kırmızı.
Bakayım.
Kırmızı yok, kırmızı yok. Ama burada Efe var bak. Hayır, olamaz. Ölüyoruz. Hayır.
Bu.
Sıra
Benim bir tane de bombam vardı. Dur onu da patlatayım sende.
yoktur ki daha.
Var.
Bir tane kullanabilirsin.
on.
on çıktı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Buna vuramıyor muyuz? Efe sana geldim.
Aha, sıra bende. Şimdi
Roketim var. Onu da kullanma bence.
Bunu kullan.
Dur. Bunu kullan.
dur ben size vuracağım, bekle.
Şuradayız.
Vurabilir miyim acaba?
Vuracak.
Tommy Engin o.
Hadi, hayır, değmedi.
Ha ha ha, vuramadım.
yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Korkak.
Ona değme, değersem ölür.
Hayır gidemezsin, oraya gideceğim.
Hayır, İnşallah patlamam. Bismillah. Hayır, canım çok azaldı.
Sistemi doldurur.
Sıra Efe'de.
Siz
Efe sen birinci oldun, bir şey kalmadı. dört çıktı.
şunu şimdi dolduracağım.
Ben seni vurmadım Efe, beni vurma bence.
Bu
Aferin. Hadi.
Hayır.
iki, üç, dört. Bu ne lan?
Ben de sırada uzay.
uzaylı.
Ben bunu yeni gördüm.
Uzay. Ben bunu çoktandır oynuyorum. Çok güzel bir oyun.
Al sana.
Şimdi ne yapıyor?
Kaçıyoruz.
Oy.
Hayır.
Ölüyorum.
Ben
Efe öleceksin Efecan.
Oy. Yardım edin. Yardım
Efe gel bunu patlatalım.
Bak. Ay.
Ama ben patladım.
Evet, ben kazandım arkadaşlar.
İki. Hep, hepimiz patladık.
Bakalım bana ne çıktı? Araba çıktı.
Bana?
Şimdi bunların hepsine araba götüreceğim. İkisini Efe'yi mi patlatsam yoksa abimi mi? İnşallah oraya kadar yeter. Bismillah. Bas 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 bas. Yetme, yetemedi ya. Tüh be, yetemedi. Kutuyu ben kazandım. Arkadaşlar bu oyunumuz buraya kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Haydi görüşürüz. Ben kazandım.
Görüşmek üzere. Bay bay.